Bugün beş Aralık. Türkiye'nin siyasal takviminde bugün bir milletin yarısını oluşturan kadınların sadece evin değil, meclisin ve sandığın da öznesi haline geldiği gün olarak duruyor. Ama sadece bu değil. Mülkiye'nin ve dilcilerin Atatürk'e yazdığı satırlar, ilk kağıt paralar, ilk büyükelçilikler, Bilecik'te kritik bir görüşme ve cephede yazılan raporlar. Hepsi beş Aralık sayfasında yan yana yazılı. Ankara'da meclis salonu kalabalık. Kürsüde bir kanun değişikliği görüşülüyor. Kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkı tanınması. sekiz Ekim bin dokuz yüz otuz dörtte kabul edilen düzenleme beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte yürürlüğe girer ve Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun onuncu ve on birinci maddeleri değiştirilir. Artık Türk kadını sadece belediye seçimlerinde oy kullanan, yalnızca yerelde sınanmış bir seçmen değil, milletvekili seçen ve seçilen bir yurttaştır. İsmet İnönü ve arkadaşlarının verdiği önerge Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilir. Ve Atatürk bu kararın arkasına şu notu düşer. Bu karar, Türk kadınına sosyal ve siyasi hayatta bütün milletlerin üstünde yer vermiştir. Çarşaf içinde, peçe altında ve kafes arkasındaki Türk kadınını artık tarihlerde aramak lazım gelecektir. Türk kadını evdeki uygar yerini salahiyetle almış, iş hayatının her safhasında başarılar göstermiştir. Siyasi hayatta belediye seçimlerinde tecrübesini yapan Türk kadını bu sefer de milletvekili seçme ve seçilme suretiyle haklarının en büyüğünü elde etmiş bulunuyor. Bu notla en mühim inkılaplardan birini anmış oluyoruz. Bu satırlar bir zihniyetin ilanıdır. Atatürk'e göre artık çarşaf, peçe, kafes döneminin adı tarihtir. Türk kadını evde uygar bir yer almış, iş hayatında başarısını kanıtlamış, belediye seçimlerinde tecrübe kazanmış ve şimdi meclisin kapısından içeri eşit yurttaş olarak girmeye hazırlanmaktadır. Kadın hareketinin arka planı bu karar boşlukta doğmaz. Osmanlı'nın son döneminde ikinci Meşrutiyet yıllarında başlayan kadın uyanışı Cumhuriyet'le beraber hızlanır. bin dokuz yüz yirmi üç yazında daha Halk Fırkası ve Cumhuriyet kurulmadan Kadınlar Halk Fırkası kurulur. bin dokuz yüz yirmi dörtte Türk Kadın Birliği sahneye çıkar. Kadınlar basın yoluyla, dernekler yoluyla Cumhuriyet hükümetleri üzerinde bir baskı ve farkındalık oluşturur. Türk kadını Kurtuluş Savaşı'nda zaten cephe gerisinde en önde, yük taşıyan, mermi çeken, tarlayı süren, yaralıyı tedavi eden, cepheye erzak götüren bir unsur olmuştur. Atatürk'ün çizdiği tablo nettir. Kadın hareketi Cumhuriyetle birlikte yasal zemine ve siyasal temsile kavuşmalıdır. Ve beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört işte bu uzun mücadelenin dönüm noktasıdır.
Şimdi takvimi dört yıl geriye saralım. beş Aralık bin dokuz yüz otuz. İstanbul Üniversitesi'nin bir amfisinde ders anlatılıyor. Sıraların arasında ise öğrencilerle birlikte dersi dinleyen bir isim var. Gazi Mustafa Kemal. Görüntüde o, resmi bir törenin değil, bir üniversite dersinin misafiri. Öğrencilerin arasına karışmış, konuyu dinliyor, gençlerin dünyasına yakından bakıyor. Bu kare, Atatürk'ün gençlik ve eğitim konusuna bakışını sessiz ama çok güçlü biçimde anlatır. Üniversiteyi sadece bina olarak değil, Cumhuriyet'in düşünce laboratuvarı olarak görür. Gençleri yalnızca gelecek diye değil, bugünün de öznesi olarak kabul eder. O gün, üniversite sıralarında Gazi ile yan yana ders dinleyen gençlerin hafızasında bu an ömür boyu silinemeyecek bir hatıra olacaktır. beş Aralık sayfasında bir de aydınlara, bilim insanlarına ve öğrencilere uzanan satırlar var. Mülkiye Mektebi'nin elli yedinci kuruluş yıl dönümü. Mülkiyeliler Atatürk'e bir sevgi ve bağlılık telgrafı yollar. Atatürk'ün cevabı ise kısa ama anlamlıdır. Mülkiyelilerin bana bildirdikleri duygular, değerli bir topluluğun yüksek yurt, vazife, inkılap ve ülkü kavramlarına beslediği, bilinçli ve aydınlık sevgiyi ve saygıyı gösterdiğinden beni çok sevindirdi. Bundan iki yıl önce Mülkiye'nin elli beşinci yılı için gönderilen telgrafa da şöyle karşılık verir. Mülkiye Mektebi'nin elli beşinci yıl dönümü münasebetiyle toplanan mezunlarının hakkımda gösterdikleri samimi duygulara teşekkür ederim. Bu cevaplar Cumhuriyet'in yönetim kadrolarını yetiştiren bu okulun Atatürk'ün gözündeki yerini gösterir. bin dokuz yüz otuz ikide Türk Dili Tetkik Cemiyeti'nin yani Türk Dil Kurumu'nun başkanı Samih Rifat vefat eder. Atatürk kuruma şu mektubu gönderir. Bu acı karşısında genel merkez heyetinizin gösterdiği duyarlılık, Türk milletinin bilginleri için her zaman besleye geldiği yüksek saygının yeni bir belirtisidir. Türk dilinin yükselmesi uğrunda yıllardan beri emek vermiş başkanınızın yaptığı gibi bıkmadan, usanmadan çalışmak için içtiğiniz andı kutlarım. Bu andı hepinizin sağ ve sağlam olarak yerine getirmenizi dilerim. Bu cümleler dilin yükselmesini sadece bir dil meselesi değil, bilim insanlarına duyulan saygı ve süreklilik meselesi olarak gördüğünü anlatır. Takvim yaprağında şimdi bin dokuz yüz yirmi yedi yazıyor. Bu yıl iki önemli satır var. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Washington Büyükelçisi Ahmet Muhtar Bey güven mektubunu sunar. Böylece Cumhuriyet, Amerika Birleşik Devletleri nezdinde ilk büyükelçilik adımını resmen atar. Yine bu yıl Cumhuriyet döneminin ilk kağıt paraları tedavüle çıkarılır. Yeni Türk lirasının tarihteki yolculuğu beş Aralık bin dokuz yüz yirmi yedide fiilen başlar. Bir süre daha tedavülde kalan Osmanlı'nın evrak-ı nakdiyeleri dört Aralık bin dokuz yüz yirmi sekizde tamamen dolaşımdan kalkar. Artık Osmanlı parasının yedek rolü biter, yerini Cumhuriyet'in kendi kağıt parası alır. Bu iki adım hem para sisteminde hem dış ilişkilerde yeni bir dönemin işaretidir.
bin dokuz yüz yirmi üçte beş Aralık satırında iki başlık görürüz. İlki Ağa Han'ın hilafet meselesiyle ilgili olarak İsmet Paşa'ya gönderdiği mektuptur. Bu mektup Tanin, Tevhid-i Efkar ve İkdam gazetelerinde yayımlanır. Böylece hilafet tartışmaları sadece Ankara'da değil, İstanbul basınında da geniş yankı bulur. Aynı yıl Türkiye Turing ve Otomobil Kurumu kurulur. Bu kurum, ulaşım, otomobilcilik ve turizm alanında yeni cumhuriyetin ihtiyaçlarına cevap verecek bir yapı olarak sahneye çıkar. bin dokuz yüz yirminin beş Aralık'ı Ankara ve Bilecik arasında gidip gelir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Grubu kurulur. Mustafa Kemal bu grubun başkanlığına seçilir. Bu grup meclis içinde milli mücadele çizgisini temsil eden, kararları ortak bir iradeyle şekillendiren, dağınık sesleri tek bir istikamete yönlendiren bir siyasal çatı olacaktır. Aynı gün sahne Bilecik'e taşınır. İstanbul'dan gelen bir heyet vardır. Dahiliye Nazırı Ahmet İzzet Paşa, Bahriye Nazırı Salih Paşa, Hüseyin Kazım Bey, Rasathane Müdürü Fatin Gökmen, Dışişleri memurlarından Münir Ertegün. Mustafa Kemal Paşa Bilecik'te bu heyetle görüşür. Görüşmenin sonunda heyete İstanbul'a dönmelerine izin verilmeyeceği, hep birlikte Ankara'ya gidileceği bildirilir. Bu Bilecik mülakatı İstanbul hükümeti ile Ankara hareketi arasındaki dengeleri tamamen değiştiren bir adım haline gelir. bin dokuz yüz on altıda Atatürk, Arıburnu Muharebeleri raporunu yazmaya devam etmektedir. Aynı dönemde ikinci Ordu Komutanı Ahmet İzzet Paşa ona gönderdiği mesajda Van Hareket Müfrezesi hakkındaki Atatürk'ün görüş ve tekliflerini kabul ettiğini bildirir. Bu cephe gerisinde yürütülen askeri planlamanın Atatürk'ün önerileri doğrultusunda şekillendiğini gösterir. bin dokuz yüz on beşte ise Anafartalar Grubu karargahına önemli bir ziyaretçi gelir. Mareşal Liman von Sanders. Karargaha gelen Liman von Sanders, beraberinde getirdiği hava değişimi izin yazısını Mustafa Kemal'e verir. Bir yanda ağır muharebeler, bir yanda komutanların sağlık, dinlenme ve görev dengesi. Siperlerin gerisinde böyle ayrıntılarda savaşın görünmeyen yüzünü oluşturur. beş Aralık sayfasını kapatırken arka arkaya dizilen satırlara bir bakalım. Kadınların seçme ve seçilme hakkı alışı, Atatürk'ün bir üniversite amfisinde gençlerle ders dinleyişi, Mülkiye'nin Türk Dil Kurumu'nun Atatürk'e uzanan satırları, Washington'a gönderilen ilk büyükelçi ve Cumhuriyet'in ilk kağıt paraları, Ağa Han'ın hilafet mektubu, Turing ve Otomobil Kurumu'nun kuruluşu, mecliste kurulan Müdafaa-i Hukuk Grubu ve Bilecik görüşmesi, siperlerin gerisinde yazılan raporlar ve Anafartalar karargahında bir izin kağıdı. Hepsi aynı güne düşen farklı ama birbirini tamamlayan parçalar. beş Aralık bir yandan oy pusulasına uzanan kadın eli, diğer yandan milletine dayanarak hareket eden bir lider demek.